Yazdım dedin, kaldım öyle.
Hayır, o bir öncekini yazdım. Gelip dördüncü yazmadın ki.
Oraya atmadım ki ben.
Hayır, vurunca at yazmadın gelip arkamdan işte.
Hayır, sen yazdım dedim, ben de gittim.
Bu neydi?
Üç mü abi?
Kaç, kaç, kaç var burada? otuz tek on beş. Evet.
Az oldu. Bravo be. Buraya. Güzel.
İki. Soluna gayet iyi vurdum bence.
Öf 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 öf. Vay.
O bile yetmedi be.
Yirmi iki. Yirmi üç.
Bravo.
Vay. Güzel.
Zorun attı gene de aldı be. Ben olsam kırmızı.
Aldı işte, aldı. Güzel çıkarıyorsun ya.
İşte. Yani ne bileyim.
Bu da güzel.
İki.
Neler etmiştim ya.
Siz hiç konuşmuyor musunuz ya? Oğlum yenersen gel karşıma.
En son
Ne?
Ne kaldı işte? Beş dakika kaldı, altı dakika kaldı. Problem mi?
Vay yavrum benim be. Bam. Kaç istek oldunuz?
Hı.
İşte mi ya?
Çek.
Bir.
Bir, durdurdun mu? Ben biz, bizim oyun bitince durdurdum ben.
Benimki.
Sen ne zaman kimle oynamıştın sen? Ha seninki sen söyledin galiba bana. Ben bilmiyorum ki aklımda söylemedim.
İki. Çok güzel yer oldu ama.
Bravo lan. Yine de oradan geldi, devam geldi.
Üç mü yok?
Temiz. İki bak mı oldu? Ha, orasını kaçırmış.
Şöyle bir şey yapardı. Buraya köşeye atardı olurdu.
Hmm. Bülent. Ha, seyrediyorsun.
Of! Vallahi ne biçim saymadı ama balık oldu. Pardon. Ama nasıl kesti var ya.
Vay be.
Ne kadar hoş oldu ya bak.
Vay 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 Cüneyt.
Bir yapıyor, iki yapıyor, falsoyla böyle dönüyor, hop sayılır.
Cüneyt sen de atıyorsun onlardan.
Ha?
Sen de atıyorsun onlardan sen.
Denersen atarsın abi. Yok diyor.
Ya yok kendi atıyor.
Abi geliyorum topa.
Sonra bitti zaten sonuçta.
Topa geliyorum, vuruyorum, gidiyorum.
Beyaz top ıslık olmaz ki.
Ondan sonra ben sonuçta.
Ha, okey.
Bravo.
Topa geliyorum, vuruyorum, gidiyorum.
Ha.
Başka bir şey yaptığım yok.
Yani gerek yok yani.
Böyle vur işte aynı dediğin gibi.
Anladın mı?
Şeyde yokum, oyunda yokum. Meydan yok.
Sayma onu sen dene bir bak.
Ne oyuna başladığım gibi bitirebiliyorum, ne bitirdiğim gibi başlayabiliyorum.
Sen şey sayma. Istakanı sayma ortalamayı. Sen oyununa bak abi.
Hep, hep ortalama peşinde o yüzden.
Mecbur, mecbur sayıyorsun abi.
Biz hiç saymıyoruz abi.
Bir.
Hayır. Bir dene bakayım o aynı şey devam edecek mi o senin yaşadığın şey? Ha sen mi öndesin?
Benim benim farkım.
Hı.
Aha. Çünkü beyaz olunca ben de yukarı beyaza baktım beni de şaşırttı.
Ne güzel vurdun be. Bravo. Vallahi.
Of of of, güzel sayı. Yalnız kamera önünde durduğu için sayı pek gözükmeyecek.
Önemli değil abi.